Merhabalar arkadaşlar. Bugün size rahmetli oğlumun bugün doğum günü ve onun dolabından son kalan hatıraları göstereceğim. İnşallah. Benim yakışıklı oğlum Emrem on sekiz yaşında vefat etti. Bir kazada bayrama gitmiştik. Böyle bir Ramazan bayramıydı. Bayramın üçüncü günü hava gidiyor. Orada hava gidiyor ve kazayla vefat ediyor. Kendi başına gidiyor. Çok meraklıydı. Çok şey bir çocuktu. Zeki bir çocuktu. on sekiz yaşındaydı. İşte on sekiz yaşından iki ay geçtiydi. Bugün işte olsaydı yirmi üç yaşı bitmiş, yirmi dört yaşına girmiş olacaktı yavrum. Çok tatlı bir çocuktu. Kuzenleriyle teyzeleri. Da talebelik yıllarında e, bir ara Kur'an kursunda kaldım. E, Arapçası, e, tefsiri bir hocadan çok bilgisi vardı. Gerçekten kitapları da halen durur. E, hattat yazısını falan çok iyi yapardı. Bu benim oğlum işte. Yavrum. Son işte bayramda hatta bu fotoğrafları ben çekmiştim. Şu kıyafetleri falan giymişti. Anne güzel olmuşum mu demişti yavrum. Bu da araba şeysinde çalışmıştı. Otomada da falan çalışmıştı bir ara. Diyorum ya gerçekten çok zekiydi. Arabanın e, yani biraz çalıştığı halde bile arabanın bütün şeylerini şey yapmıştı. <laughs> Hatta bana şu arabanın e, bu malzemelerinden anam yazısı yazmış. Bana getirdiydi. Ben bir kere ona şey yapmıştım, böyle kızmıştım. Bunu bana <laughs> yazmış. Benim gönlümü almak için. Bu şekilde yapmış. Kendisi şu şeyleri falan kendisi yapmış delik delik. Bir arabanın yan basamak ustası olduydu. Ee, şeylerini falan yapabiliyordu. Teybini falan takıp çıkartabiliyordu. Kuzenleriyle falan işte yavrum şu son halleri bayramda. Daha on iki yaşlarında falan, daha küçük halleri. Çok tatlı, çok sevimli bir çocuktu. Yavrum.
Çok meraklı bir çocuktu. Arabaları, her şeyi merak ederdi. Şurada hatta yan basamakları takıyor. Burada yan basamak ustası olduydu o kadar. Çok zekiydi aslında. Sağlık bölümünü kazanacak kadar da puan almış ama e, okumak istemediği için onu bile bana söylemediydi. İlla ben şey olmak istiyorum falan diyordu. Hoca olmak istiyorum diyordu. Bu da mezarını yaptırmadan önceki halleri. Nerede işte mevlüdünü falan yaptırmıştım. Hatta ben onun için bir şeyler yaptırmıştım geçen. Hacı Bayram Veli'de bunları yaptırmıştım, yazdırmıştım hatta. Dağıtmıştık mevlütlerinde. Ve ilkokul şeysi bu tarafa. Bu da yine aynısı. İşte pasta yaptırmıştım mevlüdünde hatta. Küçüklük fotoğrafları var da onlara şey yapmadım. İşte o kadar meraklı bir çocuk diye düşün, şuna <laughs> sap yapmış. Kendisi böyle şeyler yapmayı çok meraklıydı. Bana hatta fındık kıracağı şeysi yapmıştı. Bunları ondan saklarım hatıra. Şekilde e, bunun sapı da çıktı da takacağım. Bunun saç kurutma makinesi. Şuna sapı falan kendisi yapmış. Onun takkesiydi yavrumun. Bunlar o otomadada falan çalıştığı yerden kalan şeyler. Şu kaşıklarla falan çalmayı merak ederdi. Ya bunun gibi bir sürü şey, çoğu şeyini taktım. Bu da işe giderken saati, saatini kurardı. Şunlar hatta bir abimiz vardı. Ee, şey arkadaşım Oriflame'da çalışıyordu. Emre hediye almışlar seyircileri için. Bunlar kullanmaya nasip olmadı yani. Şu, şunu, şunu bile yani kendisi yapmış. Çok böyle şeyler <laughs> yapmayı meraklı bir çocuktu. <laughs> Hareketli bir çocuktu. Gözlük falan kullanıyordu. Kan şeysi falan durur yani. Bunlar da şu en son yavrumun tek kokusu kalan şeysi bu. Bir tek bunda kokusu aynısı durur. Ben çok iyisini dağıttım. Havlusuna şunu ilkokuldayken şeye gitmişti. Ee, kickboksa gitmişti. Bu ona çok büyük geliyordu. <laughs> Daha hala büyüdüğü halde bile giymiştik. Bulamamıştık. Orijinaldi bunlar. O zaman e, almıştık. Kickboksa gitmişti. Şunu, şunu da ben almıştım. Ona hediye almıştım. Bunu çok severek giyiyordu. Bunlar sararmışlar. Bunları da ben almıştım. Son bayram giydikleri hatta. Hatta bu çantayla gitmiş şeye. Ava gittiği yere. Bu çantaya bir şeyler koymuş. Bunlar gitmiş. En son buna koydum ben zaten. Bayramda.
Hatta sigara falan kullanıyordu, kullanıyordu ve kullandığı son sigara bile duruyor burada. Bu kemeri, tespihi, yavrumun cüzdanı, cüzdanındaki paraları, son e, paraları falan bile durur yani bu, bu paralar içinde. Çoraba, bu gömleği, bu en son bayramda almıştık bunları. İşte bayramlık, bayramlıkları aldık. Bayramlıkları falan aldık işte. Çamaşırları, şu pantolonu, şu pantolonu falan o zaman yeni almıştı işte bayramda bunları falan. Bayrama giderken giymek için öyle durur. Burada da yine bir şeyleri var, kullandığı ilaç. Saçı var duruyor. Saçından bir şey koparttıydık o zaman, işte koyduyduk, kestik de. Daha saçı durur. Koklarım bazen onu. Kulaklığı, telefonun kulaklığı, ilaçlar. Bak burada bant bile durur yani. <laughs> Arabadan anlardı. Arabadan yani birilerinin arabasını yapması gerektiği şeyleri yapardı. Arabayla ilgili bir şey. Bu ne diyorlar? Bunlar da bu malzemeleri falan vardı o zaman. Hatta bir ilaçlar falan. Şurada da hala araba malzemeleri vardır. Araba şunları falan koymuş. Şunlar da elektrik şeyleriydi galiba. Yani bunun gibi bir sürü malzemeleri vardı. Daha içeride de var odasını. Çoğu zaman şeysini ben zaten çoğunu bozmadım da bunlar özel şeyleri. Ama çoğu malzemesini de dağıttım. Gözlüğü durur işte, tes tesbih falan meraklıdır. Böyle şeylere çok meraklıydı yavrum. İşte en acı olan şey de bu işte otopsi sonuçları. Ben işte bir ara emniyette çalışıyordum. O zaman istemiştim savcılıktan. Ya bunu görünce zaten mahvoldum. Çünkü çocuğunuzun yani işlem yaptılarsa hepsini anlatıyorlar. Yani bu da krokisini bile çizmişler. Oğlum şurada yatarken şuradaki şurada yatıyor yavrum. Burada bir yüksek bir taşa e, çıkmış. Orada nasıl olduysa kolundan vuruluyor. Kolundan göğsüne geliyor. Oradan e, aşağı inmeye çalışırken düşüyor. Bir taşa geliyor. Burada yüksek bir taş var. Taşın şeysinde. Şurada krokisini çekmiş. Bir şekilde kalmış. Toplamış kendini. Yavrum bu da Hakk'ın rahmetine kavuşmuş.
İnsanın en acı şeysi yani evlat. Kimseye evlatla sınanması. Bir de yani bayrama gidiyorsunuz. Bayram diyorsunuz, beş kişi birden ve orada kaybediyorsunuz çocuğunuzu. Bayramın ertesi günü. Ama işte çocuk yani hiçbir yere sığamazdı. Hiçbir yere sığamazdı yavrum. İnsan gerçekten bazen ölüm hissettirir derler ya, hissettirir de. Hatta şu şey ben yaptığı zaman bunu aşağı indirmiştim. Aslında çok önceden bunu indirmiştim. Bunu yaptım. Sanki bana bir şeyler şey indirmiştim aşağı. Tekrar bunu geri getirdim. Dedim bu çocuk bunu yapmış. Allah'ım dedim, neden bir şey mi olacakmış gibi geri getirmiştim. Gibi. Yani giderken bile anne ben önde oturayım, sen gelirken arkada oturursun. Önde sen oturursun dönüşte diyordu. Dediği gibi de dönüşte ben kendi başıma önde oturdum. Bazen böyle sormaya cesaret edemiyoruz diyorlar arkadaşlar. Hani nasıl oldu gibi. Akşamdan böyle ava gitmek için plan yapıyor arkadaşlarıyla. Yani kuzenleriyle falan. Kuzenleri işte hepsi bizim işimiz var diyor işte. Onlar bayram olduğu için bayram ertesi günü gidecekler var. Ben de gece kalkmıştım. Hatta oğlum sen niye üstünü değiştirmedin dedim. Anne oğlum sen niye yatmadın dedi. Anne uyku tutmadı dedi. Oğlum sen niye üstünü değiştirmedin dedim. Anne ben sabah hava gideceğim dedi. Saat dört gibi falan. Oğlum gitme dedim ben ona. Hiç şeysini de bilmiyordum. Hani e, yani gideceğini düşünmedim. Uykusu vardı. Uyur diye düşündüm. Yani öyle çok ciddiye almamıştım. Nitekim de sabah altı gibi çıkmış. altı altı buçuk gibi gitmiş. Tüvek, tüvek vardı. Eski tüfeklerden tüvek varmış. Onlar falan ayarlamış. Onlar falan hiç haberim yok yani. Almış. Çünkü bayramda herkes kendi derdinde, e, ailesini görüyor. Gelenden gidenden herkes şeyde. Akşam da çok mutluymuş. Gayet onlara da hizmet etmiş. Çay ikram etmiş. Misafirler de vardı. Bayramlarımız bizim yoğun olur. Sonra gidiyor alıyor tüveyi. Orada yüksek bir yere çıkıyor. Nasıl olduğu da belli değil. İlk başta yüzde seksen bir kaza demişlerdi. yüzde seksen kaza olay yerinde incelendiğinde biz hatta ilk başta bulamadık, sonra bulduk. Orada o taşın orada o karantılığı da görmüştüm. Yani oraya kadar çıktım. Şey yapamadık. Yani orayı da gördüm. Yani nasıl anlatsam. Yani benim oğlum buraya gelmiştir dedim. Orada bizim orada bir göçük kaya vardır. Orada taşlar kırılıyordu. O taşların kırıldığı yere bir de kepçeler vardı. Kepçeden falan da anlıyordu. Üstteki komşularımızın kepçeleri vardı. Onlardan falan meraklı bir çocuktu. Aşırı derecede meraklı bir çocuktu. Çok zekiydi de. Oraya kadar gitmiş. Çok da cesaretliydi. Hiç yani bir korkusu yoktu.
Gitmiş oraya, nasıl olduysa bilmiyorum. Nasıl vur, kolundan vuruluyor. Dış tarafından vuruluyor bir de yani iç taraftan da değil. Kolun dışından vuruluyor. Oradan doğru göğsüne geliyor saçmalar ve e, kalp damarına şey yapıyor. Orada kan kaybından gidiyor. Önce yukarı, yukarıda mı oldu olay onu da tam bilinmiyor. O da bilinmiyor. Aşağı inmeye çalışmış, orada da düşmüş yavrum, kafasını vurmuş. İşte orada kan kaybından gidiyor. Kimse de olmadığı için biz arıyoruz tabii ki, orada arıyoruz. E, ulaşamıyoruz. E, tabii Rabbim bilmiyorum. Hani derdi veren Rabbim devasını da verir veya işte şey der ya, e, musibeti vermeden önce sabrını verirmiş. Ben hiç yani böyle sanki duvar örmüş gibi hiçbir şey hissetmiyordum. Ama babası çok telaşlanmıştı. Babası telaşlanmaz normalde. Ben telaşlanmıştım. Sonra tabii ki aramaya koyulduk. Aramaya koyulduk. Sonra işte ben de gittim. Arıyoruz tabii ki. Her tarafı aradık. Sonra o tarafa gidildiğini muhtarın kızı sabah bir birisi o tarafa geçti dedi. Biz oralara gittik. Sonra ben büyük bir kaya gördüm. Benim oğlum buraya çıkmıştır dedim. O kayanın yüzünde de bir karaltılık vardı. Böyle siyah bir şey vardı. Benim oğlum buraya çıkmıştır dedim ama çıkacak tarafı yok. Arka tarafını görmemiştim. Sonra biz geldik. Gidecek bizim durumumuz yoktu. Çok büyük taşlar vardı. Sonra ben biz geldik eve. Tabii ben geldikten sonra hemen bulunmuş. Ama bana tabii ki söylemediler. Sürekli beni oyaladılar. Sürekli oyaladılar. Ama herkes geliyor gidiyor. Ambulans geliyor. Herkes ağlıyor. Ama Rabbim bir duvar örüyor ya. Bir duvar örüyor. Size onu şey yapmıyor yani. Bana diyorlar işte kolundan vurulmuş, bir aşağıya düşmüş. İşte oradan çıkartacağız diye uğraşıyoruz. İşte ambulans geldi diyorlar. Ben de diyorum ki çocuğumu diyorum kolu bacağı diyorum e, kırılmış bir şey değil, düzelir diyorum. O bir şey değil diyorum. Hani yeter ki e, şey bulunsun. Yeter ki bulunsun. Çünkü öyle bir yer ki yani ayıların kurtların olacağı bir yer. Dağlık bir yer, bulunamayabilir de yani. Yeter ki canı sağ olsun da kol bacağı bir şey değil. Onu bir şekilde tamir ettiririz. Bakarız yani diyorum. Ondan sonra herkes ağlıyor tabii ki, bu annesi mi diyorlar. Bütün herkes toplanıyor ama ben sanki bir duvar örmüş. İnsan düşünemiyorsun yani. Hani çocuğunuzun e, öleceğini düşünemiyorsunuz ya. Aklınıza getirmiyor. Hazreti Allah bir duvar örüyor size. Oradan ilerisini göremiyorsunuz yani. İnsanlar geliyor ama siz boş boş bakıyorsunuz. Tabii ki en son eşim geliyor. Oğlum Hakk'ın rahmetine kavuştu deyince tabii ki dünyanız bitiyor. Her şey bitiyor yani o anda. O anda siz bazen ben derdim yani bu insanlar nasıl ağlar, ağıt yakar derdim. Yani gerçekten insan yaşayınca o sizin elinizde olan bir şey değil. Zaten yani siz gidiyorsunuz yani. Ben zaten ilaç ilaç getirmişler, içirmişler bana. Ben orada kaldım zaten, saatlerce kaldım ağlamaktan zaten. Zaten kaç yıl, belki iki, iki yıldan fazladır hiç dinmeden sabah akşam gece gündüz sürekli ağladım ben. Çünkü elinizde olan bir şeydi. Ta ki Erva oluncaya kadar Erva'nın derdine düştüm.
O kadar şey yapmadım hani. Ama öyle hani siz ne kadar ne olursanız olun duygularınızı hani ifade eden birisi de olmasanız hani bana da çok tuhaf geliyordu ama bir kayıp yaşarsanız, bir de evlat kaybı yaşayınca insan gerçekten çok farklı oluyor. Onun acısı, yani insanın dünyalık sevgisi bitiyor. Yani dünyalığı bitiyor. Rabbim kimseye evlat acısı göstermesin. Çünkü şimdi bayram geliyor. Bayramlıkları görüyorsunuz. Evladınız aklı geliyor. Askere gidenleri görüyorsunuz. Evladınız asker gidenleri görünce evladınız aklı geliyor. Yaşıtlar aklınıza geliyor. Asansörün her kapısının açılışında yani taklamasında ben onu geliyor zannederdim. Çok bilirim yani ona benzetip de peşinden bile gittiklerim olurdu. Çok acı bir şey gerçekten, dünyalık hevesiniz bitiyor. Yani ben artık derdim Rabbim bana dünyalık heves ver diye. Gerçekten çok zor bir şey. Allah'ım mekanı cennet eylesin yavrumun. Rabbim kimseye de evlat acısı tattırmasın. Yarın da Arife işte Allah nasip ederse yetiştirebilirsek, gidebilirsek işte Arife günü yetişmek için mezarına, mezarının etrafını yaptırdım. Orayı da çekeceğim. İşte çeşme falan da yapılıyor şu anda. Çeşmesini kaç yıldır uğraşıyoruz yokken yaptıramamıştım. O da yapılıyor şimdi çok şükür. Onu da yaptıracağız. İşte çiçeklerle, güllerle bizim de şeyimiz o yani. Bayramda benim için bayram yani olmuyor. Bir tek bunda kokusu kaldı. O gün de bütün kıyafetlerimi ben yıkamıştım zaten. Bir bunda kalmıştı. Bunu, bunu yıkamamıştım. Bunu da üzerinde sanıyordum. Sonra buldum. Aynısı kokusu duruyor yani. Kokusu durur. Bundan birini de görsem çok kötü oluyorum. Rabbim bütün ölmüşlerimizi günahlarını affeylesin, cennet eylesin. Rabbim bizi öbür tarafta kavuştursun. Hiçbir anneye yani evlat acısı göstermesin diyelim. Allah'a emanet olun.